Okula da çok geç kaldım ya. Ha Rüzgar değil mi o? Rüzgar bekle beni, bekle oğlum, beklesene. Oğlum dursana, niye beklemiyorsun beni?
Arda son model arabamla gezerken görmemişim seni, kusura bakma ya.
Olsun Rüzgar ya, ne yapıyorsun, nasılsın, nereye gidiyorsun?
Nereye gideceğim Arda? Okula gidiyorum tabii ki, sen nereye gidiyorsun?
Ya ben de okula gidiyorum da çok geç kaldım ya, beni de arabanla götürebilir misin?
<laughs> Arda azıcık düşünsene, sence götürür müyüm?
Götürürsün ya, niye götürmeyeceksin ki, götürürsün değil mi ya Rüzgar? Lütfen bak geç kalacağım, Baldi çok kızar. Arkadaşlar annesini ve babasını çok sevenler kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenebilir mi? Eğer anneniz ve babanızı sevmiyorsanız abone olmanıza, videoyu beğenmenize gerek yok. Öpüyorum sizi.
Arda sana bir soru soracağım, bilirsen götürürüm seni, tamam mı?
Soru mu? Kesin bilirim, hadi sor bakayım.
Birisi hem fakirse hem de salaksa ona ne denir?
Salak fakir mi denir? Ne denir ya? Bilemedim ki.
Arda denir. <laughs>
Ya Rüzgar ne alakası var ya? Ne Arda denir oğlum?
Hem salaksın hem de fakir Arda, okulda görüşürüz tabii gelebilirsen.
Bu çocuk niye böyle yapıyor ya? Ne yaptım ben buna ya? Ne olurdu ki beni alsa arabasına? Neyse koşayım bari de okula yetişeyim ya. Koş Arda koş, Baldi çok kötü yapacak beni.
Rüzgar araban çok güzelmiş gerçekten, hayırlı olsun.
Ulan Rüzgar harbiden süper araban ya. Ne güzel arabaymış bu.
Rüzgar biliyor musun sen çok yakışıklısın. Rüzgar evet çok yakışıklısın.
Oğlum zombi bebek tamam, Elif bana yakışıklı diyor da sana ne oluyor ya?
Öyle söylemek istedim sadece. Uf, arabaya bak be Rüzgar, beni gezdirsene. Evet Rüzgar sırayla hepimizi gezdir lütfen.
Hiç merak etmeyin arkadaşlar, hepinizi gezdireceğim ben, hepinizi sırayla gezdireceğim.
Hadi oğlum gezdir o zaman ya, vallahi çok sabırsızlandım.
Oh be sonunda geldim, vallahi öldüm ya. Aa, arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz burada? Niye derste değilsiniz ya?
Arda sen gelene kadar ders bitti. Hatta dersi bırak okul bitti.
Harbiden oğlum ya, kaplumbağalar bile senden daha hızlı oğlum.
Ayda Baldi sana çok kızdı gelmediğin için derse.
Ya arkadaşlar ben ne yapabilirim ya? Rüzgar beni arabasına almadı, ben de yürümek zorunda kaldım.
Hadi lan oradan Allah fakir, ben seni arabama almak zorunda mıyım? O aptal fakir siyah. Hadi lan oradan aptal, ben seni arabama almak zorunda mıyım ya? Pis kıyafetlerinle kirletirsin son model arabamı.
Rüzgar neden öyle diyorsun ya? Ne olurdu ki beni alsaydın yani.
Eğer seni alsaydım arabamı hemen yıkamaya vermek zorunda kalırdım. Okula geç kalırdım. <laughs>
Allah şu rüzgara bak ya, nasıl laflar sokuyor Arda ya, ha ha ha.
Ayda bence Baldi'den özür dile, sana çok kızgın.
Ya iyi de gerçekten benim suçum yok ya. Rüzgar almadı beni arabasına, onun yüzünden geç kaldım.
Hadi lan oradan, ben mi dedim sana fakir ol diye? Ben mi dedim okula yürü diye? Allah Allah ya, almak zorunda mıyım? İstemiyorum fakirleri arabamda ya.
Lan Arda Veledi neredesin lan, niye gelmedin derse?
Anlat bakalım niye gelmedi derse, anlat nasıl fakir olduğunu.
Öğretmenim gerçekten çok üzgünüm ya. Çok yetişmek istedim ama yetişemedim ya. Otobüse dolmuşa binecek param yoktu. Rüzgar'a dedim ki beni arabana al beraber gidelim. Olmaz dedi. Ben de dalga geçti.
Rüzgar oğlum doğru mu bu, arkadaşına yardım etmedin
Hayır öğretmenim, yalan söyle, ben Arda'ya seni alayım dedim, ben senin arabana binmem dedi bana.
Hadi lan oradan Rüzgar. Öğretmenim vallahi yalan söylüyor, öyle bir şey yok. Ben istedim hatta binmeyi, kabul etmedi.
Oğlum Arda ben zenginim, ben varken kimse sana inanmaz.
Of Arda, hem fakirsin hem tipsizsin hem de yalancısın.
Ya ne demek yalancıyım Elif, bari sen yapma ya. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Rüzgar beni almadı değil mi arabaya? Almadı yani. Demin kendi de itiraf etti zaten.
Arda oğlum sakın bir daha dersime gelme, seni çok kötü döverim.
Neyse arkadaşlar, madem okul bitti gelin bir şeyler yapalım ya, oyun falan oynayalım. Belki sinemaya falan gideriz ya, param yok ama biriniz bana ısmarlar bence.
Hop olmaz öyle arkadaşlar, bakın arabamla gezmek istediniz gezdireceğim dedim. Eğer Arda ile arkadaş olursanız hiçbirinizi gezdirmem.
Ya Rüzgar saçmalama, sen arabayla gezdireceksin diye kimse bana küsmez. <laughs> Haha, İnandın mı bir de buna?
Allah arkadaşlar ben son sözümü söyledim, eğer Arda ile arkadaş olursanız arabamla gezemezsiniz.
Ha Rüzgar, bizim arkadaşlığımız o kadar basit değil. Hadi arkadaşlar gelin bir şeyler yapalım.
Arda üzgünüm, ben gelmeyeceğim. Ben de gelmeyeceğim Arda, arabayla gezmeyi çok istiyorum.
Ala ben zaten gelmem ya, ne oynayacağım seninle, ne takılacağım lan. Aa, Rüzgar'ın arabası var, onunla gezerim daha iyi.
Ben çirkinlerle aynı yerde bulunmam Arda. Ayrıca Rüzgar'ın arabası çok iyi, bu fırsatı da kaçıramam.
Ayda ben giyeyim ama benim de payam yok, bir şey yapamayız. Bebek Sonic sen bununla gezme, ben sana bir sürü para da veririm. Peki o zaman Ayda senle hiçbir şey yapamam, Rüzgar paya verecekmiş, hem belki arabasıyla da gezdirir.
Arkadaşlar bir tane araba için gerçekten satacak mısınız beni? Yapmayın böyle ya.
Oğlum senin bir tane araba dediğin şey var ya, sen evini satsan alamazsın, sen ne diyorsun ya?
Şaka yapıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hadi ya gelin bir şeyler yapalım.
Ya ben vallahi çok ciddiyim, vallahi umurumda da değil, ben Rüzgar'la takılacağım, o zengin bir kere.
Üzgünüm Arda, araba çok daha cazip.
Ayda bir de para verecek Rüzgar bana, çok üzgünüm, ben seninle takıyamam. <laughs> Ne oldu lan Allah fakir, arkadaşın kalmadı ya. <laughs> Hadi kuş kuş.
Arkadaşlar var ya, bu yaptığınızı asla unutmayacağım. Çok ayıp ettiniz bana.
Çok üzgünüz Arda ama yapacak bir şey yok. Rüzgar'ın arabası çok güzel ve son model.
Görürsünüz siz. O arabanın çok daha güzelini alacağım ya.
Çok daha güzelini alacakmış sen, önce kendine don al be. <laughs>
Hadi Rüzgar gezdir bizi arabanla.
Alt üstü bir araba için hepsi benimle arkadaşlığını kesti ya. Nasıl arkadaş bunlar ya? Keşke ben de çok zengin olsam. Keşke Rüzgar gibi zengin olsam. Benim de arabam olsa ya. <laughs> Ulan hem arabam yok, hem okula geç kalıyorum, hem okuldan kovuluyorum, hem de arkadaşlarım beni terk ediyor.
Arda oğlum niye ağlıyorsun, ne oldu? Oğlum dur ağlama, ne oldu?
Babacım rüzgar yüzünden bütün arkadaşlarım bana küstü. Yeni araba almış, eğer Arda ile konuşursanız sizi gezdirmem diyor.
Allah Allah oğlum, bunun için ağlanır mı? Ağlama.
Babacım ben ağlamayayım da kim ağlasın ya? Bütün arkadaşları elimden aldı. <laughs>
Oğlum araba mı problem? Alırız bir tane, ne olacak?
Saçmalama baba, fakiriz biz, nasıl alacağız araba? Son model de ayrıca o.
Olsun oğlum, alırız. Gel gidelim sen de arabacıya.
Gerçekten mi babacım? Vallahi süper olur, hadi yürü gidelim.
Tabii ki oğlum, senin için her şeyi yaparım ben.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Selamun aleyküm. Biz çok güzel son model araba arıyoruz.
Evet ya, ama arabanın süper olması lazım. Çok güzel olmalı. O rüzgarınkinden daha iyi olmalı. Efendim elimizde 3 tane araba var. Arkamda gördüğünüz arabaların hepsini alabilirsiniz.
Şu kırmızı olan çok iyiymiş. Onu alalım biz.
Babacım hayır olmaz, o rüzgarın arabası, ondan daha iyisini almalıyız. Bak kardeşim, o kırmızı arabadan daha iyi sadece bir tane araba var. O da arkasında gördüğün beyaz araba.
Peki madem o beyaz arabayı alacağız biz. Alıyoruz onu.
Babacım evet alalım da nasıl alacağız? Çok pahalıdır bunlar.
Oğlum sen orasını dert etme. Ben gerekirse ömrümün sonuna kadar çalışırım.
Efendim ömrünüz yetmeyebilir ama bu arabaya. Bu araba çok pahalı. Tam tamına 500 bin dolar. Al işte ya, yine arkadaşım olmayacak. Yine rüzgar benimle dalga geçecek ya. Alamayacağız bu arabayı.
İyi madem alıyoruz biz bu arabayı. Vereceğim sana 500 bin dolar.
Yani efendim kıyafetlerinize falan bir bakıyorum da sizde çok onu karşılayabilecek bir tip durmuyor. Yani ödemezseniz hapse falan girebilirsiniz.
Ya kardeşim ödeyeceğim ya. Allah Allah ya. Ver lan bize arabayı. Ver lan.
Baba nasıl ödeyeceksin ya? Gözünü seveyim ya.
Gerekirse ömrümün sonuna kadar dilenirim. Ver hadi ver.
Peki madem efendim, hayırlı olsun. Of babacım şu arabaya bak ya, süper be, rüzgarın arabasından 10 kat daha hızlı.
Oğlum hayırlı olsun. Dikkatli kullan arabayı. Dikkatli kullan.
Babacım seni çok seviyorum ya, iyi ki benim babamsın ya, canım babam.
Sen de iyi ki benim oğlumsun. Benim oğlumsun.
Ben artık gideyim de rüzgara ve arkadaşlarıma, yani sözde arkadaşlarıma arabamı göstereyim.
Tamam oğlum ama çok dikkatli ol. Olur mu?
Of şu arabaya bak, uçuyor resmen ya. Neyse gideyim de rüzgara hava atayım. Arabamı görünce herkes pişman olacak.
O arabadaki Arda mı?
Harbiden Arda galiba ya, ne işi var o arabada onun?
Ya arkadaşlar saçmalamayın, sizce Arda olabilir mi? Allah fakir nasıl binsin böyle bir arabaya?
Ama Rüzgar baksana, Arda o.
Oo arkadaşlar selam, yeni arabamı gördünüz mü ya? Daha yeni aldım, sıfır.
Ulan Arda vallahi çok hızlı bir arabaya benziyor ya.
Evet Ayda, benden bir hızlı oyabilir senin araban. Arda sen çok tatlısın, daha önce söylemiş miydim? Arda beni arabanla gezdirsene.
Ya Arda böyle bir arabayı nereden buldun? Senin değildir bu, nereden çaldın ya?
Ne çalması Rüzgar ya, babamdan istedim aldı işte.
Arda iyi de siz çok fakirsiniz, böyle bir şey paranız yetmez ki.
Yo Rüzgar gayet de etti, İstiyorsan gel yarışalım.
Ne yarış mı?
Ne oldu lan Rüzgar, korktun mu yoksa Arda seni geçer diye? <laughs>
Evet lütfen yarışın, çok merak ediyorum kim kazanacak?
Vallahi bana hiç fark etmez Rüzgar, İstiyorsan yarışırız, ben kendi arabamın çok daha hızlı olduğunu biliyorum.
Şey peki madem Elif öyle diyorsa yarışalım ya.
Ama ben öyle boş yere yarışmam ha, söyleyeyim, anahtarına yarışırız, kazanan diğerinin arabasını alır, anladın mı?
Şey öyle olmaz ki ya, olmaz öyle.
Ne oldu Rüzgar, korkuyor musun yoksa? <laughs>
Yok canım ya, ne korkması, tamam hadi Arda yarışalım, kazanan diğerinin arabasını alır o zaman.
Hadi Rüzgar başlayalım, hastaneye ilk varan kazanır, tamam mı?
Peki Arda öyle olsun.
Hadi 3, 2, 1 başla.
Hadi bakalım Rüzgar, geçebilecek misin beni? Aa, göremiyorum seni, aynamdan bile gözükmüyorsun. <laughs>
Ya oha Arda kaçla gidiyorsun? Araban çok hızlı, yavaşla biraz ya.
Hadi Rüzgar ya, nerede kaldın? <laughs>
Olamaz ya, kaybettim.
Rüzgar ne oldu? Artist artist konuşuyordun ben de. Yok arabam çok hızlı şöyle böyle falan diye beni bütün arkadaşlarımdan ayırdın. Ne oldu?
Evet Arda ya, senin araban çok daha hızlıymış. Nasıl aldın hala anlamadım ama.
Artık bir tane de değil, iki tane arabam var benim.
Ya o şaka değil miydi ya? Şakaydı o şaka.
Yo ver arabamı Rüzgar. Şaka falan değildi, gayet iddiaya girdik seninle, anlaşmaya uy.
Tamam ya Arda, vereceğim ya.
Yok be Rüzgar ya, şaka yapıyorum oğlum, ne iddiası ya, arabanı alır mıyım oğlum hiç senin ben?
Ne demek arabanı alır mıyım hiç? Almayacak mısın?
Yok be oğlum, ne olursa olsun bana kötü de davransan etsen de sen benim kardeşimsin ya.
Ama Arda yaptığım onca şeyden sonra mı? Yani sana hep kötü davranıyorum, onca şey yapıyorum, ona rağmen beni affediyor musun?
Tabii ki Rüzgar, sen benim kardeşim sayılırsın ya. Seni affetmeyeceğim de kimi affedeceğim ya?
Vallahi Arda çok kral birisi ya, çok teşekkür ederim ya. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın, Arda'ya teşekkür edin.